Suya düşen mucize, kurbağanın büyüme hikayesi. Kurbağalar hem suda hem de karada yaşarlar. Dilleriyle sinek yakalayabilirler. Kurbağalar çok ilginç bir şekilde büyürler. Hadi birlikte kurbağanın nasıl büyüdüğüne bakalım. Yumurta. Kurbağalar önce yumurta bırakır. Bu yumurtalar genellikle suyun içine bırakılır. Çok sayıda küçük yumurta olur. İribaş. Yumurtalardan iribaşlar çıkar. İribaşlar, küçük balıklar gibi görünür. Kuyrukları vardır ama bacakları yoktur. Büyüyen iribaş. İribaş büyürken yavaş yavaş arka bacakları çıkar. Sonra ön bacakları da çıkar. Kuyruğu yavaşça küçülür. Genç kurbağa. Kuyruğu neredeyse kaybolur ve iribaş artık bir genç kurbağa olur. Su dışında da zıplamaya başlar. Kurbağaların bacakları çok güçlüdür. Bu sayede bir seferde çok uzağa zıplayabilirler. Yetişkin kurbağa. Genç kurbağa büyür ve tam bir yetişkin kurbağa olur. Artık hem karada hem suda yaşayabilir. Ve sonra bu kurbağa da yumurtlayarak yeni kurbağaların doğmasına yardımcı olur. Böylece döngü tekrar başlar.